Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizinle son zamanlarda almış olduğum birkaç kitap vardı. Onları pa- paylaşmak istedim. Normal şartlarda da hani Haziran'a kadar başka, pardon, Kasım'a kadar başka kitap almam diye böyle toplu düşünüyordum. Ama işte indirimdir, ön siparişlerdir vesaire uygun avantajlı şeyler de bulunca açıkçası çok bana benim her zaman yaptığım alışverişlere göre az bir alışveriş yaptım ve paylaşmak istedim ve muhtemelen de bu sefer gerçekten hani Kasım, Aralık, Kasım e, bu iki aylık sürece kadar muhtemelen bir daha çok toplu bir alışveriş yapamam. Hani aralarda birkaç, bir iki kitap belki zamanla alırım ama o kadar. Hani başka bu, bu şekilde bir alışveriş bir daha yapabileceğim pek ihtimal vermiyorum. Malum hem işte kitapların zamlanması, <clears throat> ekonomik durumlardan dolayı. Bir de zaten bayağı birlikte okumadığım kitaplar ve yeterliliğe hazırlandığım için de çok fazla kitap okumaya istediğim kadar vakitte ayıramadığım için istediğim hızda da bitmiyor elimdeki kitaplar şu anda. Dolayısıyla uzun bir süre kitap alamam diye düşünüyorum. Daha doğrusu almam diye düşünüyorum. Ve bu ekonomik durumlardan bahsetmişken de e, Kitap Dediğin diye bir kanal var. Eminim duymuşsunuzdur. Yani bu kanalı izliyorsanız o kanalı da duymuşsunuzdur. Onun bir videosuna denk gelmiştim. Askıda Kitap diye bir uygulama varmış. Çeşitli kitap, e, butik, kendi işte bireysel kitap e, dükkanları ya da sahaflar askıda kitap uygulamasını başlatıyorlarmış. En azından bir kısmı. E, ve hoşuma gitti. İstanbul'da var mı bilmiyorum. Ama muhtemelen sahaflarda en azından vardır diye tahmin ediyorum. Yani aklınızda olsun çünkü bence güzel bir uygulama. Hani orada duymuşken hoşuma gitti, paylaşmak istedim. Şimdi kitapları göstermeye başlayabilirim. İlk olarak şöyle yığın halinde koymuştum. Elime gelen Hesiodos'un Te Tegonia İşler ve Günler kitabı oldu. Ve Azra Ar, Arpat, Erhat'ın açıklama kısmının kısmı da var içerisinde. Mitoloji okumayı sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Bu kanaldaki ilk videom mitoloji okumasıyla alakalı tavsiyelerde bulunduğum videoydu. O yüzden bunu da böyle görmüşken almak istedim. Aslında bu kitapta anladığım kadarıyla çok küçük bir kısım bu metin, metinin aslından oluşuyor ve metin bittikten sonra da geri kalan büyük bir kısmı da bu metnin incelemesinden oluşuyor. E, bu şekilde bir kitap daha önce okumamıştım. O yüzden ilginç olacak benim için de ama bunun bence benim açımdan daha salim bir kafayla okunması gerekiyor. E, ve bu muhtemelen yaza ya da devamındaki aylara kalır diye tahmin ediyorum.
Bir diğer kitap Shakespeare'den Othello kitabı. E, Othello'yu görünce almak istedim. Normalde böyle çok tiyatro metni okuyan birisi değilim ama Othello'nun bende yeri ayrı. Bende şöyle yeri ayrı. Lisedeyken e, tiyatro, liseler arası tiyatro yarışması olmuştu. Ve bizim e, okulda Othello'yla katılmayı planlıyordu. Ama inanın devamında katıldık mı, kazandık mı bilmiyorum. Öyle bir duyuru yapılmıştı. Hatta ben de seçmelere katılmıştım. Ama daha sonrasında işte seçme, yani oyuncudan ziyade tiyatro zamanında oynamış olduğum için amatör olarak tabii ki. Yani orada sahne bilgimden faydalanmak istemişti hocalar ama daha sonra tam o dönemde e, benim bazı sağlık problemlerim oldu, kaldı. Devamını da gerçekten dediğim gibi bilmiyorum. Bizde de duyuru da yapılmadı öğrenciler işte katıldık, katılmadık ya da kazandık, kaybettik gibi. Ama Othello'ya katıldıysak katıldık. O yüzden ben de yeri bu metnin ayrı. E, görünce de almıştım. Bunu da keyifli okuyacağım. Bir diğeri benim çok sevdiğim yazar Lev Tolstoy'dan İnsan Neyle Yaşar. Hala bu kitabı nasıl okumadım ben de kendime şaşıyorum. <laughs> Tolstoy'u gerçekten seven birisi olarak. Ama bunu da hatta belki bunu bu Mart ayında okuyabilirim diye düşünüyorum. Bakalım artık kısmet. Haziran'a kadar çünkü muhtemel böyle ince kitaplar okuyabileceğim için çok fazla kitap okumak adına. Ön sipariş demiştim ya. Ön sipariş buydu aslında. Ee, Malazan serisinin ilk kitabı Ay Bahçeleri. Ee, merak ettiğim bir seri oldu. Zamanında çok öncesinde bu pandeminin başlarındayken e, İthaki Yayın Evi'nin editörlerinden e, Emre galiba ismi. Emre Bey'le bir yayın yapılmıştı. Ve o yayında da özellikle Malazan'dan bahsedilmiş. İşte şöyle güzel seri, böyle güzel seri, Zaman Çarkı'ndan beri daha iyi falan gibi böyle kendisi bayağı bir seriyi övünce ben de merak ettim. Ve ön siparişte de kitap yüzde elli indirime geliyordu ama inanın yüzde elli indirimde bile yani elli liraya denk geliyordu. Tercih sizin. Ee, almış, çıkmışken de ön siparişlere uygunluğuna gelince de almak istedim. Bunu da merakla okuyacağım ama bunu okumak için muhtemelen diğer iki kitabının da çıkmasını beklerim. Toplu, toplu bir şekilde öyle okurum diye tahmin ediyorum. Seri kitabından yine devam etmiş olacağım. Bayan Peregrine'ın Tuhaf Çocukları, Tuhaflar serisinin son çıkan kitabı Kuşlar Meclisi. O benim çok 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 sevdiğim serilerden bir tanesi. Kapak tasarımları olsun, kurgunun hemen göstereceğim. Bunu illaki duymuşsunuzdur ama bu şekilde fotoğraflarla yer yer desteklenmiş olması olsun, kendine ait bence değişik bir evren yaratmış olması olsun. Hem genç yetişkine kayarken bir yandan epik fantastiği de hafiften böyle kayıyor gibi olması ve okurken bana biraz böyle X-Men'i ki çocukken çok sevdiğim bir çizgi filmde kendisi. X-Men'i hatırlatıyor olması çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu seriyle ayrı bir bağ kurmuş durumdayım. Ve kitabın bu son çıkan kitabı ama şöyle bir son sayfasına bakınca dedim ki bu muhtemelen bu beşinci kitabıydı galiba. Evet, bunun altısı falan gelecek muhtemelen. Yani uzun soluklu bir seri ve bu da bence çok güzel bir şey. Böyle okuduğum serilerin uzun soluklu olmasını gerçekten ben çok seviyorum. Bir diğeri Latin Edebiyatı kitabı, e, Latin Edebiyatı'ndan Roberto Bolaño'nun Vahşi Hafiyeler kitabı. Bunu da yine Instagram'da vesaire çok denk geldim. Zaten e, Latin kültürüne karşı benim ayrı bir ilgim de olunca alıp okumak istemiştim. Ama dediğim gibi bu kitapların büyük bir kısmı e, muhtemelen Haziran'dan sonra kalacak. Şu sıralar sadece çabuk biten kısa kitapları okuyabiliyorum. Hem fakülte hem yeterlilik sınavına hazırlık birazcık zihnimi de yoruyor. Son olarak göstereceğim kitap şöyle bir e, üç ciltlik serinin tek basımı, yani Yüzüklerin Efendisi gibi e, Viking serisi. E, Kuzeyde yaşayan kahramanların hikayesi Viking, Tim Severin'in. Bunu ben yılbaşında aslında almıştım. Yani siparişini daha doğrusu yılbaşında vermiştim ve böyle bir serinin bu şekilde ciltli üç kitabın da birleşimi içinde yüz liranın da aşağısındaydı. Şu an fiyatını hiç hatırlamıyorum ama çok uygun gelmişti bana ve bu tarz epik, epik fantastik kitaplar okumayı da sevdiğim için almış bulundum. E, aldığım kitaplar şu anlık bu kadar ve dediğim gibi hani Haziran, Aralık, o Haziran, Aralık'ta pardon, pardon, Haziran, Aralık'ta hani biri işte doğum günü ayın biri yılbaşı falan böyle hani o dönemlerde büyük bir alışveriş yapabilirsem ancak muhtemelen yapacağım. Zaten elimde çok fazla <laughs> kitap oldu. E, ancak biter diye düşünüyorum. O zamana kadar bu kadar çok fazla kitap. Kendinize iyi bakın. Umarım e, video, video hoşunuza gitmiştir. Eğer kanalı beğenirseniz, videoyu beğenirseniz, destek olursanız da çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.